Fenerbahçe kolay değil.
Erol Bulut çok eleştiriliyordu hocam. Şimdi zirveye ortaklar.
Ama şunu bakın arkadaşlar, sevgili Türkiye, bak buradan Türkiye'ye, futbola, herkese sesleniyorum. Yani şimdi Erol Hoca nihayetinde genç bir antrenör arkadaşımız. Deneyim önemli. İki senelik, şimdi Malatya ve Alanya'dan sonra Fenerbahçe'nin başına geldi. İnsanların sabırlı olması gerekiyor. Niçin? Yani o zaman gelmeyecek. Gel, o zaman yeni antrenörler çıkmayacak. O, sabırlı olmak gerekiyor. Bu bir maraton. Bir, bir, evet, zaten eleştirildiği dönemde bir maç daha kaybetse, belki bir, bir şey daha olsa kendisi bırakacak veya yönetim diyecekti ki hocam olmuyor, bir değişiklik yapalım diyecekti. Ama biz daha e, yeni olgunlaşma, ya meyve meyve olmadan yenir mi? Olgunlaşma aşamasında. Ha, bu olgunlaşma aşamasında e, bazen meyveler çürüyebiliyor. Bu da olabiliyor. Dolayısıyla dolayısıyla burada sabırlı olmak gerekiyor. E, onun için şu anda da e, şu anda pozitife gelmiş bir şey var. Bakın bir anda galibiyetler gelince bir anda hava değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir ortamını bulmamız lazım. Erol Hoca için bence e, sabır diyorum ben. E, sabretmek gerekiyor.